Şurada topraklama direncini ölçüyor bu cihaz. Prize takıyorsunuz, topraklama direncini ölçüyorsunuz. Yetişmeyen yerlerde de şu kısımda göstereyim. Şu aparatı takıyorsunuz. Tabii bu kablo şuradan çevirerek uzatabiliyorsunuz. Şu kısmı da çıkarıp herhangi bir şu parçayı da uzak mesafe olduğunda uzatıp kullanabiliyorsunuz. Şu kablonun çıkış aparatı şu şekilde bir uzatma kablosu var. Yani elektrik süpürgesinin kablo mantığı. Şurada da bir röle test cihazımız var. Şurada eğer kaçak akım rölenizin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmek istiyorsanız şurada şu akım değerlerini kaç, diyelim ki 30 miliamperde atıyor mu? Ne yapacaksınız? 30 miliamperde test butonuna bakıp basarak test edeceksiniz. Prizden aynı şekilde. Bunun kendi pili var. Şunun içinde pil yok ama bunda piller var. Şu anda pillerin iki kademesinin dolu olduğunu gösteriyor. Üçüncü kademe boşalmış. Loop test, Rcd test yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir cihazımız. Daha önce bunu biz 30 miliamperde denedik. Prize taktık. Test butonumuza da bastık. 30 miliamperde şeyin kaçak akım rölesini devre dışı bıraktığını gördük. Yani bazen şöyle oluyor. Kaçak akım rölesi atıyor ama bozuk mu sağlam mı olduğunu bilmiyoruz. Yani kaçak var mı yok mu bilmiyoruz. Bu durumda kaçak akım rölesinin kaç miliamperde attığını test etmek için kullanıyoruz. Ya da kaçak akım rölesi gerçekten sağlam mı onu test etmek için bu cihazı kullanıyoruz.
Bu cihaz da bu. Yeni aldık biz de. Çok fazla da kullanmadık ama kaçak akım rölesi testinde birkaç kere kullanmışlığımız var. 30 miliamperde özellikle. Şurada ev için 30 miliamperde kullandık. Çalıştığını gördük. Bu da DT9054 nolu cihazımız. Kendi kendine kapanıyor sonra. Bu şekilde.